Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte yanında Sahurcu King var. Onunla birlikte Jailbreak oynuyoruz. <clears throat> İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar bu seri şey olacak. Şundan bir key card alıyorum. Hmm, gelin. Gitmeli miyiz lan? Bence buraya çekip bizi yakalayacak. Dur. Gitme kanka. Run. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç lan kaç. Aç şurayı. Aç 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 aç. Lan ateş ediyor, kaç. Lan yakalandık. Alıyorum lan o zaman. Tamam lan alıyorum. Ben aldım. Lan! Şerefsiz. Neyse arkadaşlar. Emin olun ki Sahurcu King bizi kurtarmaya gelecektir. Ha. Şu tramplene, trambolin mi tramplen mi? Her neyse. Ben trambolin diyordum. Çocukken. Bazıları tramplen diyordu. Bak. Trambolin diyeceğim. Atlarım aslında. Gerizek. Çarpıştık gördünüz mü arkadaşlar ya? Bir dakika. Abi şunu bir kenara alamıyoruz mu ya? Şöyle yapsam. F on bir. Şöyle. Şunu şöyle. Abi almam lazım bir kenara onu. Göremezsem şey olurum. Video kapanacak, haberimiz yok. Şöyle yapalım. Bunu ayarlamam lazım ya.
Sinir oldum ya. Çok sinir oldum hem de. Gel. Allah korktum ya. Gel. Buradan, buradan gidelim. Oradan dümdüz gitmeyin arkadaşlar. Hiçbir zaman. Polisler orada bekleyebiliyor. Al, oradan gitti. Polis orada beklerse gördüğünüz gibi gör, demin polis. Evet reis beni almadı. Zıpla. Hadi. Arkadaşlar bu YouTube abone şeyinde de çok iyi ilerliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. <clears throat> Beni desteklediğiniz için. Yakında on abone olacağız. Ve arkadaşlar kusuruma bakmayın, videoyu durdurmuşum kazayla. Özür dilerim. Böylece kuyumcuya girdik arkadaşlar. Şey çıktı oyundan. Sahurcu King oyundan çıktı. Ben şeyi soyarken öldüm. Buraya ışınlandım. Video saniyesine bakarken, video dakikasına bakarken zaten videonun durduğunu anladım. O yüzden yeniden polis mi lan o? Lan. Ona, o arabayı almam lazım. Aa, o adamın çocuğun para, arabasıydı ve paralı o araba. Ben de bir yüz yapıp arkadaşlar Lamborghini alacağım. Lamborghini mi? Lambo işte. Lambo. Bu da Bugatti. Buna bayağı bir Bugatti Chiron'muş. Güzel. Vallahi. Maşallah. Arkadaşlar Roblox'a yeni gelen bir özellik. Yani yeni yeni gelen özellik demeyeyim de çoğu kişinin bilmediği bir özellik. Ç'ye Ç'ye bastığınız zaman Ç tuşuna bir mesela bire basıyorsunuz S oldu. ikiye basıyorsunuz. üçe basıyorsunuz ve dört. Bunlardan beleş alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben almadım. Yani almadım derken alamadım. Unuttum. Tam alacaktım. Ya oyuna girdim.
Arkadaşlar artık YouTube'a Eren Serbest yazınca ilk biz çıkıyoruz. Çok mutluyum bu yüzden. Bu sizin başarınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu başarınızdan dolayı. Abi arkadaşlar ben bir soymak için bir yer bulayım, sonra şey yapayım. Videoyu durdurayım şimdi. Sonra başlatayım. Arkadaşlar yakalandık. Lanet olsun. Şimdi polis olacağım ve para kasacağım. Dün videoyu bitirdikten sonra dün hatta size şeyi öğretmiştim ben. Videoda polis jailbreak'te polisken nasıl polis olunca nasıl para kasılır diye. Şey olduktan sonra video yani bitirdikten sonra şey yaptım. altmış altı K kastım. yetmiş altı altmış altmış altı oldu param. Bir dakika lan. Oha. Oha. Bu ne lan? Bunu ilk defa görüyorum. Şöyle vursam şöyle. Yok ben. Hmm, şeyi aldığın zaman buradan kaçabiliyorsun yani. Run. At. La mükemmel olmuş ya. Bu özellik. Aha. Vallahi billahi kaçıyor. Ben o... Evet, mükemmel. Bir polis olunca öyle olmak gerekiyor. Arkadaşlar videoyu durdurmuşum. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.